Resulullah buyurdu ki Allah Azze ve Celle için o ortakların en bonkörüdür. İfadeyi hadisin tam şimdi hatırlayamadım ama mealen böyleydi. Eğer ki bir amelde Cenab-ı Hak başkalarıyla ortak kılınmışsa, yani kul tarafından, Allah o kadar bonkördür ki bütün kendisine düşen payı da, aslan payı bile olsa, en büyük pay bile olsa, madem ki ortaklıdır başkalarıyla, ortaklarına bırakır. Cenab-ı Hak sadece, sadece kendisi için yapılmış bir ameli sahiplenir, kabullenir, katına alır. O yüzden buyurdu ki, "Elâ lillahi dinul halis." Allah için olan din sadece tertemiz, saf, pak, arı olan dindir. Allah başka türlüsünü kabul etmez. Sadece böyle bir Allah için olan din Cenab-ı Hakk'a ulaşır, onun katına yükselir. O yüzden ameli salihin ilk koşulu Cenab-ı Hak için, onun rızası için olması, olmasından başlar. Eğer ki bir kimse böyle bir başlangıcı yaparsa ve bunu başlangıca girdiği andan itibaren kendisini yoklayacak, çünkü iyi bir başlangıç, kişinin bu başlangıçta bu ameli salih düşüncesinde ne düzeyde kararlı olduğu yoklamasıyla hemen ilk durakta yok, yoklanır. Bu Cenab-ı Hakk'ın sünnetidir. Kimse hemencecik niyet etti diye eğer herhangi bir çeldirici olsa çelebilecek olanların çelinmesinin, ayıklanmasının söz konusu olmadığı bir yolculuk değildir. Hayat, kişinin sahiplendiği, niyetini ardına koyduğu süreçteki kararlılığının yoklandığı bir şeydir. Dolayısıyla